Kaç canı kaldı?
Kazma olduğunda söyle.
17.
Kazma olduğunda söyle.
Tamam tamam. Tamam.
Neyi?
<clears throat>
Ha.
Kazma var mı kazma?
Yok. Ben aşağı doğru bakıyorum, siz şey yapın.
Bir korkutma atışı yapayım mı?
Ha, gördüm gördüm o surlu evi.
Ya abi gelsenize.
Tamam, o şuradakiymiş.
Oha! Chestlere bak. Lan boş mu? Boş deme ya.
<laughs> Oğlum bütün adam chest doldurmuş lan evi.
Hepsi mi boş be?
Ulan.
Chest. Bunlar boşaltmış herhalde, bırakmışlar.
Hepsi mi boş be?
Abi bir tane büyük fırın var aslında, alalım mı onu ya? Aldım hadi ben.
Abi büyük fırın varsa al tabii ki de.
Aldım ya, şimdi boştan yere yapmaya uğraşmayayım.
Yürü.
Aynen.
O zaman gidelim ya, hazır madem bu.
Ne ya, bu kadar uğraştık mı çıktı?
Neyse baş.
Hadi gidelim. Başkaları da gelmeden gidelim hadi.
Çöpün üstüne çıktı şu an. Çöpün üstünde.
HS'yi yatırdım.
Tamam. Yatırdın mı?
Soldan gelmesin İsmail.
At, HS attım. Gel buraya.
Abi ne dağılmıyor.
HS yedi abi, iki kere vurdu.
Ha, tamam. Çok güzel be.
Abi
HS attım ben bir tane.
Aynen.
soldan gelmesinler ha.
Oo.
Aşağı indim.
Vurdum. İki kere vurdum. Yalnız o da beni vurdu.
Öldürüyor öldürüyor. Vurdum.
Aşırı abi sizin oraya geliyorum.
Tamam.
Kumun arkasındalar değil mi?
Koruyun abi.
Aynen aynen aynen.
Çıktı çıktı çıktı, vurun abi. Ölüyor. 3 kişiler.
Vur vur vur. Acı.
Vurdum.
Aa meydanda.
O HS öldü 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 öldü.
HS attım.
Öldü gençler.
Oo HS attım. HS attım düştü. Düştü.
Tamam.
Yanınıza geliyor. Biri öldü.
Bir tanesi şeyde.
Bekle bekle. Bekle biri daha var.
Dikkat edin, dikkat edin.
Bir tanesi şurada bak. Bak şurada.
Biri
Abi gidin gidin toplayın. Toplayalım onu, koruyun da toplayalım.
dikkat edin, dikkatli dikkatli.
HS attım, öldü.
Duvarın
Ölmedi mi?
o da gitti.
Tamam. Toplayın abi, toplayın abi.
Abi dikkat dikkat.
Mermileri bitti zaten.
Kim adlarına baksanıza. Bunlar 3 kişi miydi 4 mü?
Johnny amca.
Abi bir tane daha var, bir tane daha var. Bir tane daha var, kaçtı.
Ben etrafa bak.
Lan.
Ben gördüm gördüm, kaçıyordu.
Dikkatli abi. Yerdeki silahlarını alma.
Abi alın zırhlarını falan.
Ben bir tane şeyini aldım, zırhını aldım.
Aa bak kaçıyor.
Lan ne alayım üstüme ben ya? Şu adamları.
Lan bir şey de yok benim, bayağı bir şeyler aldım ben.
Ya abi düşünmeyin alın.
Ha biri var, biri var keleşli. Bizim şeyin oradan sıkıyor.
Keleş. Arkada mı? Nereden?
Bak şeyde saklanmıştık ya.
Abi o değil de. Adamlarda keleş.
Abi arkada sanırım.
Vurdu beni.
O HS yedi.
Arkadan da gelen olabilir. Ben, arkayı ben bak.
Arkadan tutuyor.
Düştü mü lan o?
Arkaya ben bakıyorum.
Ben dedim ya size sol taraftan biri kaydı diye. O bir tanesi kaydı da.
Ha arkada biri var.
Abi adamın AK'sini almamışsınız yalnız.
Bak bu benim, bak zıplıyorum ben.
Alın abi. Şu adamın silahlarını şeylerini alın ya.
Tek tek sıkın. Mermileri bitirmeyelim de. Cacık oluruz ondan sonra.
AK'si varsa AK'si.
Beyler burada durmayalım. Çatışma yerinde. İyi bir yer seçin.
Aynen aynen. Bak şimdi
Orada mevzilenelim. Çünkü burada iyice karışacak iş.
Abi AK yok muydu bunlarda?
aynen aynen.
Aldınız mı siz?
Var var ben.
Ben şey aldım. Bir tane semi otomatik rifle aldım ben.
Ben mermi aldım. AK bulmadım.
Abi alın da.
Ben semisini aldım ya.
Tamam ben AK aldım bak.
Abi iyi bir yer seçin.
Elimde AK var şu an.
Abi arkada adam. Sıktığım yerde.
Oo, AK'sine bak. Dürbünlü abi.
Tamam.
Beyler bir yere mevzilenelim. Şöyle şöyle.
Açığa gidiyor şu an.
Şey yapalım mı? Ev yapalım mı şimdiden küçük bir yer burada bir yere?
Yapalım abi yapalım.
Yapalım ya.
Yer.
Şöyle bir yere mevzilenelim. Şurada boş adam var.
Boşsa mermi harcamaya gerek yok ya.
Aşırı abi. Şimdi adamlardan ne düştü beyler?
Abi boş tutmayın. Herkesi tutmayalım da.
Valla ben mermi full zırh buldum.
Ne düştü adam?
Bir şeyler buldum.
Ben pek öyle şey yapmadım da bir şey alamadım ya.
Abi AK mermisi varsa bana versenize.
Ben keleşini aldım bıraktım. Ya keleş derken şey.
Abi AK mermisi var mı?
Var. Anında atıyorum. Aa yok lan.
Bende var da bende az var ya.
50 tane var.
Ben şeylik
Bende de.
Abi 50 tane, 10 tane atsan yeter.
var bende.
Al al al.
48 tane var. Bende bir şarjörlük kalmış. Yalnız işte bir yerde şey de yapmamız lazım. Bak fırın falan yapalım. Bende yağ var. Şuradan taş alalım.
Abi.
Bak şuraya ev yapalım.
Adam orada. Adam orada. Loot'unu topluyor. <laughs> Şimdi bir tane AK mi çıktı?
Abi AK çıktı da dürbünlü AK.
Bir tane AK, bir tane semi otomatik.
Şuradaki kim? Şuradaki
Şuraya yapayım mı?
Ben.
gelen.
Yapayım mı şuraya?
Bak heli geliyor lan gene.
Bu ara.
Bitti ki benim şeyler.
Bak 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 geliyor heli. Bu sefer gerçekten geliyor. Bu tarafa doğru geliyor.
Bombacı mülayim.
Aa 338. Bitti mi lan, bu kadar mıydı şeyimiz?
Ya var da.
Bendeki bombalar zaten.
At.
İşte İsmail evde bıraktırdı.
Heli geliyor.
İsmail.
Abi
Semih al gel Semih.
Durun abi.
Al gel al gel.
Abi bak ben alıp geliyorum şurada.
abi gelin şuradaki base'e saklanalım ya 2 dakika.
Aynen.
Heli geldi, heli geldi, heli üstünüzü çıkartın.
Gidin o base'e saklanın.
Heli geliyor beyler, saklanın heli geliyor. Saklanın heli geliyor.
Ben üstümdeki silahları attım abi vurmaz.
Gelsenize. Abi bak.
Girin siz şeye. Ben bombaları alıp geliyorum evden.
Aynen aynen al gel.
Aha bizim evin orada iki kişi var.
Aha ciddi ciddi koşuyorlar abi.
Ama öbür taraftan.
Ciddi ciddi mi koşuyorlar?
Aynen ciddi ciddi koşuyorlar.
Gelin alalım şunları, gelin gelin.
Abi dur ya. Aha. Kim sıktı lan?
Aşağıda da biri var la çıplak. Kim o? Evin oradaki.
Siz... Benim. Eve koşan benim.
Şu iki kişiyi alıyoruz, hadi hadi. Giyinikler. Silahlılar. O keleşli.
O AK.
Beyler İsmail gel gel İsmail, hiç şey yapma.
Heli burada heli.
Eve doğru gel. Bu evi siper alalım. Bunlarla çatışalım. Geri şey yapalım. Beyler giyinin giyinin. Hocam giyin.
Abi heli.
Ben şey yaptım. Heli arkada, heli arkada. Ben eve girdim.
Bu gelen kim?
Ben.
Vay sen misin?
Heli bayağı burada ya. Dipte ta.
Adamlar geliyor adamlar. Beyler.
Adamlar geliyor ya. Gel Aşırı abi gel şunları alalım Aşırı abi.
Düşeceğim düşeceğim.
Heli de şimdi bize çıkacak, o değil de.
Abi abi abi.
Oğlum heli geliyor ya. Şimdi o değil de o.
Abi beni yatırdılar, alın eşyaları.
Abi beni yatırdılar. Yalnız benim canım 51 ha.
Abi niye orada duruyorsun?
Ben ölürüm bak. Canım 51. Patladı ya orada şey. Şeyim de yok.
Hoca neredesin hoca? Hoca neredesin?
Bandajım da yok.
Abi ben öldüm öldüm. Abi beni dövdüler.
Oğlum sen nasıl ölüyorsun ya?
Ben de düştüm. Abi vursanıza. 3 kere ESA vurdular hocam ya. Evin dibindeyiz. Herkes birbirinin arkasında.
Allah Allah.
Oğlum beni düşürecek ha. Aa, düştüm ben.
Kaç.
Keleşimi al kaç. Keleşimi al kaç eve.
Abi sen keleşle ne yapıyorsun dışarıda ya?
Geliyorum. Lan
Neredeler adamlar? Bir söyle bak.
Düşürdüm adam.
beni senin gibi şeyin.
Çabuk gel. Çabuk gel.
O kim?
Top.
Adamlar nerede? Adamlar nerede İsmail?
Abi aynı yer ya.
Vay beni 38 oldu canım.
AK'sini aldım. Ama senin AK değil abi bu.
Diğeri? Diğeri?
Diğerini birini düşürdüm, biri kaçtı.
Adam biri direkt HS attı bana
Abi diğeri.
Tamam ben silahlarımı zırhımı
ya.
Oha!
falan alayım.
İki tane AK çıktı bu adamdan.
Bizim yukarıya çık, yukarıya. Bizim elbiseler yukarıda.
Abi bir tane adam da orada işte sizi lootladı o da. Senin AK.
Tamam hep beraber gidelim, hep beraber.
Benim AK burada envanterdeymiş ya.
Senin AK.
Hemen al, hemen al abi.
Ha tamam.
Hemen al da çık.
Abi bir dakika abi bir dakika. Bir tane fazla AK var. Kime vereyim?
At abi at.
Attım al. Bak burada al. Al al burada.
Neyse Eli'yi düşürecek.
Mermi atıyorum.
Lan bu kim?
Kim lan o?
Vur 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 vur. Bizden değil. Mermin var mı hoca?
30 tane var içinde, sıkıntı değil. Devam et.
Ha bak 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 bak.
Abi bekleyin bak sakin.
Raskol'ün oraya gidiyor. Bak bak bak. Raskol'ün evine gidiyor.
Abi öldürelim hadi ya.
Dolu mu adam?
Aynen. Kırmızılı.
Adam içeride.
Düşürdün mü?
Evet.
Raskol'ün orada da var bak bir tane.
Oğlum konuşun.
Gitti. Kırmızılı.
Tamam tamam.
Uf adamdan var ya. Gel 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 gel.
Topla.
Yalnız canım 38 ya.
Bu koşan kim?
Abi adamdan yanıcı tüfek mermisi çıktı.
Bak burada bak zıpladım bak.
Bu koşan kim? Tahta zırhlı.
Bilmiyorum.
Bizim elemandır, Witch'tir ya. Onlar da bize yardımcı oluyordu.
Abi al Allah aşkına.
Alıyorum ben zırhını Sami.
Tamam.
Kapının önünde de silah var lan.
Abi bir tane AK kârdayız.
Abi bende de AK var.
Thompson'ı aldım. Bunlar kim lan? Ölüsü. Raskolni. Aa o ölmüş lan. Raskolni ölmüş lan.
İşte şey ya, adamlar da çatıştılar bize yardımcı olmak için ya. Bak.
Hoca ha senin şeymiş.
Abi şırıngası olmayan var mı?
Benim.
Yok.
Yok.
Tamam.
Ha, varmış. Büyük konuşmayacağım.
Bunlar
Al lan. Yoksa gel yanıma gel.
şimdi kaçan olmadı değil mi adamlardan?
Bir tane gitti. Raskolni'nin evine doğru giden oldu bir tane.
Abi yanıcı.
İsmail, değil mi?
De göremedim ben ama gitti de
Ne?
Bir tane adam kaçtı mı?
kayboldu.
Abi ben bir tane adam aldım.
Gitti gitti bir tane.
Bir tanesi kaçtı herhalde.
Kırmızı elinde silahlı kırmızı kapüşonlu altı çıplak. Beni vurmaya çalıştım.
Lan abi size bir şey söyleyeyim mi?
Beni vurduydu aşağı giderken. O gitti.
Siz hani diyorsunuz ya ah hakem kayboldu vah kayboldu.
Hı hı.
Ulan adam iki tane AK ile dolaşıyor.
Ama abi adamların yanıcı tüfek mermileri falan da var hani.
İsmail adamın var dolaşıyor. Bizim yapabiliyoruz.
Oo abi adamda ne var biliyor musun? Dürbünlü AK.
İsmail.
Bu kim? Koş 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 koş.
Ben geliyorum çıplak, haberiniz olsun.
Allah! Sen o şeyi topladın mı Aşırı abi, silahları falan?
Aşırı abinin
Mermileri.
Ben
silahını aldım. C4'ünü aldım. Mermisini alamadım herhalde. Bastım.
yok, mermi yoktu ya. 16 taneydi de. Yalnız o beni nasıl vurdu lan öyle bir iki tane vurdu, öldüm ben hemen.
Ben
Abi Arkadan adam geliyor hoca.
İsmail.
Vurdum. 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 Düştü. Bakayım ona bir.
Şu zıplayan benim bak. Zıplayan benim.
Sen bilirsin, sen bilirsin.
Kim sıktı yer otomatikle?
Ben.
Bilmiyorum. Bak zıplayan benim.
Gel abi gel gel. Gel, gelmiyorlar gelmiyorlar. Gelin sakin.
Benim üstümde C4 var. Şunları atıyorum ben aşırıcı. Aşırıcı.
Bir dakika abi, toplu beraber gidelim. Şu adama bir bakayım, ben geliyorum hemen. Zaten bakayım.
Şunları en azından
Allah.
Oo Thompson.
sahneleri alsın.
Lan 3 tane Thompson topladım adamdan.
Ben eve bırakıp geliyorum ha.
Bekle bekle, ben de geliyorum. Üçümüz bir gidelim. Oğlum ya böyle bir şey yok ya.
Bak bak bak. Oyun donuyor, oyun donuyor.
Geliyorum hoca, bekle.
Abi şeker kamışı geldi.
<laughs> Adam şeker kamışında ya.
Kamışını iyi.
<laughs>
Şu an benim üstümde ne var biliyor musun abi?
Ne var?
Ne var?
3 tane Thompson, bir tane AK, bir tane de tabanca yer otomatik.
Bende ne olduğunu söyleyin arkadaşım.
2 tane C4. <laughs> Ulan ya çok süper oldu.
Lan video çekemedik ya. Arkadaşlar video çekemedik ya.
Oğlum ulan.
Burada hadi bakalım, kaydı da girdim. Hadi bakalım beyler.
Her türlü kârdayız.
Bak ev şurada bizim.
Her türlü yürü.
Bak şu evi patlatmaya gidiyoruz.
Ben nereye geldi? Bir kere adam aldık.
Lan nasıl okla çıktık, Thompson'ları kaybettik hoca.
C4
Tamam, şimdi ne durumdayız? Halen
Şu an 2 tane AK'miz var, 2 tane C4'ümüz.
zaten vardı.
Şu an
Zaten var.
Nasıl vardı? Nasıl vardı lan?
bir AK var. Bir bot var.
Tamam. Bir AK aldık
Şunun.
yalnız bak bu eve şey yapmışlardı da biz yan taraftan bir yerden girelim.
adamdan, 2 tane C4.
Şimdi orada iki kapı falan yapmışlardır onlar oraya.
Samet, Samet yapış bakayım diye. Dur bakayım bir yukarıya. Üstüne sabit
Koskoca silah kutusundan
Onlar orayı
dur Samet.
taş çıktı.
Samet sabit dur lan.
Ha.
iki kapı yapmış olabilirler.
Dur oğlum arkanda.
Yan taraftan şey yapın, patlatalım.
Yok ev kopya verdik birisi.
Aa ev sağlam abi. İsterseniz yukarıdan üstten patlatalım.
Yok yok üstten değil de hepimiz birlikte girelim ya.
Orta.
Abi şu.
Kapıdan mı?
Aa, oradan patlat gitsin abi.
He.
Ya oğlum ben gelmedim ha, ben uzaktayım.
<laughs> Hoca gel.
<laughs> Hoca da gelsin.
Bu silah sesi kim?
Ne?
Hadi lan hadi.
Samet'tir o. Bir dakika.
Silah sesi var gençler.
Yok bilmiyorum.
Silah yok baba.
Aa aynen. Silah sesi duydum ben de.
Allah Allah.
Abi.
Abi hadi patlatak da şunu.
Bizim mi orada mı?
Hayır evin orada, evin orada.
Evet, ben loot alanındayım.
Loot alanında mısın sen?
Ben loot alanındayım. Sesler geliyor.
Aa, o zaman Skype'tan geldi ya. Gel gel. Gel çabuk gel. Loot'unda ne işin var? Gel abi.
Hadi hadi at.
Evdeysen evden dışarı çık. 3 saniyen var.
Atıyorum ben malzemeyi.
At at.
At at. Hoca geliyor mu?
Yalnız yer... Ha o ne lan?
Açın.
O ne oğlum?
Oğlum ne yaptın sen? Oğlum şaka mısın?
Bu ne oğlum?
Lan
C4
Yere zemine atayım de bana C4'ü şuraya atayım. <laughs>
ses yapma oğlum, hemen C4'ü koy bas gir. Şimdi
Aynen.
C4 bende değil ki.
Kimde?
Allah aşkına almadınız mı?
Yok sen aldın zannediyorum.
Yo. Sen almadın mı? Hayda.
Üç kişi siz misiniz lan şu metal olan?
Aynen.
Çıplak.
Ulan desenize C4 almadık alan var mı diye.
C4 almaya 3 kişi gidiyoruz.
Tiplere bak ya.
<laughs> Öndeki çırılçıplak, arkadaki az giyinmiş, en arkadaki de üstünde sadece şey var.
Ve de silahlı tehlikeli.
Kapsiyonlu sweatshirt.
Benim elimde var ya sadece meş. Bu da bizim şeyimiz.
Taşır abi C4'ü atıyorum sen at. At.
Fark etmez ya.
Ben atayım. Bu fırsatı bana ver.
O ne lan?
Şuraya
Oha lan, nasıl, kim attı oğlum şeyi?
Ben atayım.
Uçtu lan önümden.
C4 attım yere, ne kadar bonkörüm.
Vallahi ya, adam C4 atıyor. O zaman şey yapalım.
Ben almadım ha.
C4'ün birini birimiz atalım.
Hoca. Hatırlıyorsun değil mi hoca? Bak sorum valla.
Arkamız Ahmet.
C4'ün birini birim bak şöyle dikkat edin. Üstümüze silahla gelseydik daha iyiydi. Şimdi C4'ün sesini duyan buraya gelecek. Bak.
Aha.
Aha, aha. Abi eve kaçın, eve kaçın.
Abi.
Salla. Salla, içine girdim.
Bize sıkan ev, bize sıkan ev.
Bu nasıl bir şeydir?
Hayır. İki kişi, üç kişi, iki kişi, üç kişi geliyorlar.
Gir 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 gir.
Bir daha at, bir daha at. At şimdi. Bas ya, bunlar da var.
Yok ki.
Abi yok mu lan bir şey?
Vay.
Geri geliyor, bize geliyorlar bize.
Abi yok mu bir şey? Abi bu kim?
C4'ü at.
Lan yeter hadi.
Yapacağız. Adam ya.
Neyi halledin abi? Adamlarda silah var. Neyi halledin?
Ha şimdi.
Lan iki kişi değil artık. Bir kişi, üç tane adamı ne yapacak? Taşır taşır gideceğiz.
Ha bir kişi mi?
Koşacağız, vuracağız.
O zaman hep beraber gelin de aynı anda ölüp ölüp gitmeyelim. Çabuk toplanın abi şurada. O da alır.
Samet neredesin?
Yak meşaleni, yak meşaleni, iyi demeç vuruyor.
<laughs> Abi bekle bekle bekle. 3 kişi girelim ya. Tek tek gidersek yatak.
Bekle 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 hocam. Hala adam çağırıyor.
O adam orada mı?
Abi.
O adam öldü mü de? Düşürmediniz mi o adamı siz?
Sen bu arada İsmail ikinci C4'ü ne yaptın?
Attım ikisini.
Attım ben. Yo, 2 C4 ile giriyorsun zaten.
Bas abi bas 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 bas.
Oha. Oğlum buraya kim şey yaptı la?
Adam adam.
Benim üstüme bakın, benim üstüme.
Bir de kim düşürdü şeyi?
İçeride adam, içeride adam. İçeride nişan almış şu an.
Adam içeride, adam içeride.
Şeyi kim?
Kenardan vur. Kenardan vur.
Arbalet getirin, arbalet getirin. HS atarız.
Araba. Abi kaç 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 kaç.
Aa o da kırıyor la, o da kırıyor la.
Kenara kenara. Dal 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 dal. Vurun şunu, vurun şunu.
Vurdum.
Vurun şunu. Öldürün abi, beni öldürün.
Allah senin cezanı.
Vurun şunu.
Lan. Aha biri düştü.
Abi öldürün.
Adam mı düştü?
Ha İsmail gel gel.
Vurdum, öldürdüm, öldürdüm.
Öldürdün mü?
Oh harika.
Aynen öldürdüm su borusuyla.
Bütün malzemeleri alın.
Oho. Lan bolt, lan bolt, hepsini aldım.
Ulan ya.
Uhu.
Malzemeleri alın eve.
Al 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 al.
Su borusu aldım lan adamdan. Ölü vardı orada.
Kim? Adı ne onun?
Mafya.
Birisi mafya Harry.
Ulan ya.
<laughs> Ben biliyordum abi böyle bir şey olacağını.
Oha burada ne kadar çok ceset var lan. Burası neresi? Adamlar ev patlatmış.
İsmail hadi eve gidelim.
Bataryayı falan var. Aha Nova vurdu beni de.
Sen neredesin?
Ulan yalnız abi birine taşı koydum ama bizden birine mi bilmiyorum.
Bana.
Ben adama vuruyordum. Size kaçtı ya adam. Ben hemen şey yaptım. Evin orada birileri var mı?
<laughs> Böyle bir raid yok ya. Allah aşkına.
Lan vallahi ya. Yanımdaki kim lan?
Ha.
Samet sen misin?
<laughs> Bugün çok şeyiz ya. Şanslı mıyız desem ne?
Vallahi.
Ne diyorsun lan?
Yani dikkat edin, adam gelebilir.
Tarra.
<laughs> Şeyi aldınız mı? Adamı komple soyun abi. Çakal ya.
Aynen aynen.
Aynen abi hızlıca gelebilir hadi. Biz gelemiyoruz, yatağımız var.
Süper oldu.
He, o zaman geri geliyorsun.
Hızlıca gel. Abi hızlıca.
Ha birim geliyor la. Kim geliyor la?
Silahlarının abi, adam gelirse vurun işte.
Abi biz değiliz, adamlardır.
Biri geldi, biri geldi. Arkada.
Vur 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 vur.
Gözünü seveyim ölmeyin.
Abi sakin ol. Sakin.
Abi sizin o itemleri alıp şimdi gitmeniz lazım ya.
Baba hep. Abi nasıl bir manyak bu, anlamıyorum ya. Gel öldür gel. Bok var bok bok.
Devamının aşağıda.
Aa şeymiş lan, Deadpool'muş.
Göreceğim mi boku? Vallahi bir şey yok ya.
Allah süper.
Yapacak bir şey yok kardeş. <laughs> Oyun diyarı ne kadar da
İyidir iyidir, sen ne yap?
Ne? Bak ne yazıyor?
Sen ne yap?
veletmişsiniz diyor. Baba baba. Ne kadar da veletmişsiniz diyor bak hala.
Duymuyorum seni, bir dakika. Duymuyorum. Kimi?
Oyun ya ne kadar da veletmişsiniz yazıyor.
He, velet böyle oluyormuş demek ki diyeceksin. <laughs> Ya.
<laughs> Ya. Taşlıyız oğlum biz. Taşla öyle yapıyoruz.
Aa birisi geliyor, birisi geliyor eve doğru.
Geliyor.
Allah'tan silah yok lan, full zırhsınız. <laughs>
Bende Thompson var ya, 20 mermisi var.
Biri gidiyor eve, biri gidiyor.
Aynen.
Ha o salak gidiyordu. <laughs>
Oha.
O botu var.
Salak. Dediniz ama.
Abi alın. Alın bunu bir daha. Hoca dur bırak eve girsin, yine aynı taktiği yapalım önden.
Hayır hayır lan, vurun lan.
Yalnız ben Thompson'ı pek kullanamıyorum ya.
Önden İsmail'le ben, arkadan siz.
Bekleyin abi.
Önden İsmail'le ben.
Bekleyin abi. Aynen önden hocayla biz gidelim.
Neyle dalayım? Şırıngayla.
Dur abi.
<laughs> Neyle dalayım şırıngayla mı?
Aa, kaçıyor kaçıyor.
Adam geri kaçıyor, geri kaçıyor.
Yürü önüne.
Vurun abi.
Var mı peki başka bir şey?
Aha bir daha vurdum. Düştü.
Ha bot.
Düştü. Düştü.
Hadi geç.
Süper. Oo.
Kullanamıyorum ki pek ya Thompson'ı. O Holosrite olmayınca kullanamıyorum ben bunu.
Abi ben zırhımı da buldum lan evde. <laughs>
Ha, aldım. Mafya neymiş la bu?
Yine mi aynı adam?
Mafya Vito.
Salak.
Çok temiz oldu, sormayın.
<laughs>
Oha adam dolu ya.
Tamam ben onu alayım.
Al hemen al Samet, hemen al.
Gelsin ya, buradayız. Varsa bize de bir silah milah abi.
Vallahi.
Aynen alırız.
Neyse tamam.
Şuradaki adam da boş mu? Dolu mu? Onu almışım. Ha şeymiş. Ha ben senin ölünü aldım o zaman Samet orada.
Aynen.
Oğlum senin üstün fulldü. Sen nasıl adamı vuramadıydın?
Abi yok yok, benim ölüm başka yerde.
Yok şuradaydı. Ha bu değil mi? Senin ölü bak won't pass yazıyor.
Hı hı.
Aa ben bu adam buradan aldım işte. Senin üstün fulldü hep silah milah.
Silah yoktu ki.
Yalnız şunu diyeceğim.
Vardı. Şey vardı. O semi otomatik rifle vardı.
Aşırı abi.
Ne?
2 C4'ü birden attın değil mi kapıya?
Aynen tek C4 patlamıyor ya.
Patlıyor abi. Ama olsun adam alma.
Ha yok yok, bu eskiden de o 350 canıydı.
Aha adamdan şey çıktı. O adamın beyzi var.
O önceden tek C4 ile giriyordu.
Abi adamın haritası.
Şimdi 2 C4 ile giriyorsun.
Adamın
Hadi gidelim hadi.
Canını yarıya düşürüyor.
haritası var.
Hadi gidelim evde şu silahları şey yapalım.
Çekmişsin lan.
Ama ne yapayım, buldum orada.
Full canlı gold çıktı, full can.
Pijamayı.
Adam baktım sıkıyor. Salla dedim, içeri girek bari. O ne lan?
Abi çok iyi girdik ya.
Aynen. Yalnız işte 2 C4 ile patlatıyorsun ya.
O ne lan?
O eskidendi metali. 1 C4. O zaman 350 idi onun canı.
Abi tamam, buna da yetiştim ya. İyi oldu.
Şimdi 750 oldu. 2 C4.
Çok iyi oldu, çok iyi oldu.
Bekle bekle, şurada adam var.
Nerede lan?
Ne?
Şurada şurada şurada.
Lan 6 mermim kalmış, şuna bağlı.
HS attım, gel.
6 mermim kalmış, bakalım şuna.
Üstün dolu gitme, ben gideyim ben sana.
Üstüm boş abi.
Sen eve git.
Üzerimde bir şey yok.